Stadyumunda sevgili izleyenler ve ilk düdük geldi Abdullah Volkan Aydın'dan. Mücadeleye bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü başladı sevgili izleyenler. Ersel Çınar'la Verkaç yaptı. Tekrar Ersel'in önüne İbrahim uzaklaştırmak istedi. Evet, bahsettiğimiz hatalardan bir tanesi buydu. Zeminden kaynaklı bir hata. Çınar Tarhan. Naim. Barış'la oynadı. Barış ortaları sever. Barış ortayı açtı. Kafa vuruşu. Son anda kaleci Burak. Muhammed Emin Sarıkaya, Süleyman Güneş. Muhammed Emin Sarıkaya'nın önüne çok güzel bıraktı topu. Muhammed Emin Sarıkaya orta içeriye, ters bir vuruş, son anda kaleci Sertaç. Ömer araya girdi. Top kaleye doğru yönlendi. Sertaç. Eslem tekrar Süleyman'a dönmek istedi. Muhammed Emin Sarıkaya şimdi Süleyman'ın önüne doğru uzun bir pas attı. Offside beklentimiz vardı. Offside yok. Süleyman ceza sahasına girdi. Sertaç'la karşı karşıya, son anda araya girdik. Ama arkamızdaki rakibimiz Altınordu iki sıfır önde deplasmanda. Barış vurdu. Burak kontrol edebildi. Barış kaleyi gördüğü anda Burak, Naim. Erhan'a doğru çok güzel bir pas. Offside yok. Erhan ceza sahasına girdi. Erhan vurdu. Erhan vurdu. Top hızlıydı. Pozisyonun tekrar geliyor ekranlara yönetmenim tarafından. Süleyman'a doğru bir pas. Süleyman. Süleyman ceza sahasına girdi. Yerden çevirdi. Mustafa Fettahoğlu ve top ağlarımızda gol sevgili izleyenler. bin dört yüz altmış bir Trabzon bir sıfır öne geçti. Barış. Vurur musun Barış oradan? Barış duydu beni, vurdu. Kaleci Burak Öğür son anda kurtardı. Pozisyon tekrar geliyor yönetmenim Ali Sefa Bayramoğlu tarafından. Kerem gerilerden sıktı. Erkam sektirdi. Süleyman Güneş ceza sahasına girdi. Süleyman istediğimiz gibi vurdu diyorlar. E neyine yapmayacaksın şimdi bu adamı? Alptekin. Bir gol olsa şimdi ne güzel olurdu dedi. Faul. Süleyman Güneş'in yerine Eren Emre Aydın ceza sahasında yerden çevrildi Cece. Vur gol olsun Cece vurdu, defanstan sekti. Bir şut daha vurdu kaleci. Bir şut daha, aman Allah'ım bu nasıl karambol, top dışarı çıktı.
Gol gibi seviniyor. Stoperleri İbrahim gol atmışlar gibi seviniyor. Pozisyonun tekrarı geliyor ekranlara yönetmenim tarafından. Cici, Alptekin. Cici'nin önünde kaldı. Metincan Cici. Metincan Cici yerde, free kick. Metincan sever bu noktaları. Metincan Cici bu noktaları sever. Metincan Cici mi? Alptekin Çaylı mı? Çınar Tarhan mı? Cici geldi, vurdu ve gol! Gol, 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 gol! Metincan Cici! Bir köşe vuruşu daha kullanacağız şimdi. Bir gol daha neden olmasın. Orta içeriye, arkaya doğru kaleci yumrukla sektirdi. Bir vuruş Çınar'dan. Yerde kalan bir isim var, bir köşe vuruşu daha. Çınar orta. Yerde kaldı bir ismimiz. Şimdi aman dikkat çocuklar. Hızlı geliyor bin dört yüz altmış bir Trabzon. Caner'e doğru bir pas. Caner ceza sahasına girdi. Yerden çevirdi. Arka direk istediğimiz gibi vurdu. Bravo, hep böyle vur. Ve son düdük geldi. Gün Medya Grup Kastamonu Spor'umuz bir. bin dört yüz altmış bir bir.